Bu kaçış aslında hepimizde de var. Günler geçtikçe artık e, birazcık görmek istememe duygusu, çok maruz kalmaktan kaynaklı. Acaba daha da mı kötü olacağız? Elimizden de bir şey geliyor. Daha fazla ne yapabilirim? Yetemiyorum. Suçluluk duygusu oluşuyor bir müddet sonra. Suçluluk duygusu kendini donuk ifadeye bırakıyor. Biz toplum olarak oradaki depremzedelerle karşılaşmalarımızda, işte iletişimi konuştuk sizle. Şimdi biz kendimizi nasıl tedavi edeceğiz hocam? Dışarıdan bakan gözler olarak. Mesela medya çalışanları, basından arkadaşlarımız orada bizzat alanda şahit oldular birçok şeye.
Tabii. Tabii.
Onlar ekseninde de konuşmakta fayda vardı.
Şu anda tabii ki hızla normalleşmek gerekiyor artık. Yani üç dört hafta geçtikten sonra yani günde belli bir süre, yani diyelim yarım saat, bir saat, yani işin gereği kadar yapıp ondan sonra artık şey kişi, yani burada normal deprem öncesiki rutine dönmesi gerekiyor, normalleşmesi gerekiyor. Bunu yapamazsak özellikle dört sekiz haftalık artık o yani yapamazsa posttravmatik stres bozukluğu dediğimiz artık o flashback denilen yeniden yaşantılama.
Hı.
Sanki bir ay önce değil de dün olmuş gibi deprem yaşıyorsun. İki ay önce değil de dün olmuş gibi yaşıyorsun ve altmış dakikanın elli dakikası bunu düşünmekte geçiyor. Hatta gece uyuyamaz kişi. Tık sesinden uyanır uyumasa bile.
Evet.
Hatta uyumaktan korkar, rüyalardan korktuğu için, kötü rüya görmek istediği için böyle yani bir deprem korkusu oluyor bir.
Evet.
İkinci de kaçınma davranışı oluyor. Eve giremiyor. İşte e, ufak bir sesten te, aşırı tepki veriyor. Uyuyamıyor. Yani böyle durumlarda devamlı kaçınmalar oluyor. Bunlar ilk haftalarda olması beklenen bir şey. Ama altı sekiz haftaya geçtikten sonra varsa o zaman uzman yardımı gerekiyor. Ki bir kere gece ne yapıp yapıp uyuması lazım o kişinin. Yani uyuması için böyle uyuşturucu olmayan ilaçlar var. Onunla uyumasını sağlamak gerekir. Uyumazsa şey yapıyor. Beyin kendi kendine onaramıyor zaten böyle durumlarda. Devamlı alarmda duruyor beyin. Devamlı savaş şeyinde duruyor. Böyle pozisyonda duruyor beyin. E bu pozisyon bir müddet sonra işte damar direncini artırıyor, tansiyonu yükseltiyor. Omuz, boyun ve sırt kaslarını kasıyor.
Evet.
Fibromiyalji başlıyor.
Evet.
Mide bağırsak spazmı oluyor, mide bağırsak hastalıkları başlıyor. Vücuttaki bütün enerji kaynakları te- tehdit var diye kana enerjilerini pompalıyor. Şeker yükseliyor, lipidler, kan yağları yükseliyor. Yani vücut bunu birkaç saat olsa vücut tolere ediyor bunu. Onun için sempatik sistem savaş diyor. Parasempatik sistemimiz var, otonom sinir sistemimizin.
Ya artık rahatla, tehlike geçti diyor. Beynimiz onu parasempatik sistemi devreye sokması lazım. <laughs> Vagal sistem deniyor ona. Onu devreye sokmayı kişi kendi başarması lazım. Başaramazsa da tedavilerle bu şey yapılıyor. Yani çünkü ikisinin de yapabilecek zihinsel kapasitemiz var. Kişi beyninde sempatik aktivasyon değil, parasempatik aktivasyonu kullanması lazım. Rahatlama, gevşeme, tehlike geçti, her şey kontrol altında, güven oluştu duygularını kendimize vermemiz gerekiyor.